Dolgular. Hyaluronik asit adını verdiğimiz, tamamen vücudumuzda da bulunan polisakkarit adını verdiğimiz, yani bir şeker yapısına sahip olan hyaluronik asit zaten cildimizde var. Deri altı tabakasında özellikle elastikiyeti sağlayan, esnekliği sağlayan ve kırışmamızı önleyen bir madde. Bunu yüz kırışıklıklarında çok rahat bir şekilde uygulandığında dokuz ay ila bir buçuk sene kalabiliyorlar. Uygulama çok basit bir şekilde yapılmakta. Öncelikle on beş yirmi dakika yapılacak olan bölge anestezik bir kremle, yani ağrı kesici bir kremle uyuşturulduktan sonra dolgu işlemi on beş yirmi dakika sürüyor. Ve cildimiz tamamen kırışıksız bir duruma gelebiliyor. Özellikle burun yanlarındaki olan çizgilerde, kaz ayağı dediğimiz özellikle göz tarafında bulunan çizgilerde, alın çizgilerinde ve boyun çizgilerinde dolgu maddeleri oldukça etkin. Ve dünyada hyaluronik asit adını verdiğimiz bu dolgu maddesi çok yaygın bir şekilde uygulanmakta.